Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyin, hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. Limit süreklilikte geliştirici test onu çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. X sıfırdan büyük olmak üzere limit a x'e giderken bir ifade vermiş. Bu ifadenin limiti kaça eşittir? Şimdi dikkat ederseniz bizim burada değişkenimiz a ve a'yı x'e göndereceğiz. Yani a gördüğümüz yerlere x yazacağız. O zaman burası x çarpı a gördüğüm yerlere x yazarsam burası x çarpı x olur. Artı burası da a gördük x yazdık. Burası da x kare olacak. Bölü x artı a gördük yine x çarpı x. Şimdi burayı düzenlersek burası x çarpı kök içerisinde burası x kare artı x kare. Yine aynı şekilde x artı kök içerisinde x kare. Şimdi bizim x dediğimiz ifade sıfırdan büyük olduğundan dolayı şu kökün derecesiyle x'in kuvveti aynı, bunlar birbirini götürür. Mutlak değer x şeklinde çıkartacaktık ama x pozitif olduğundan dolayı bu x diye çıkacak. Yani burası x çarpı x'ten x kare olur. Artı bir x karemiz daha var. Yine aynı şekilde bunlar birbirini götürür. Bu da x diye çıkar. Alt tarafta iki x'e eşit. Üst taraf iki x kare, alt taraf iki x sadeleşirse ikiler gitti. X kare ile de x sadeleşti. Sonuç x olarak gelecektir. Doğru sonucumuz Bursa. Limit x pi bölü dörde giderken kosinüs x'in dördüncü kuvveti eksi sinüs x'in dördüncü kuvveti bölü kosinüs x eksi sinüs x. Şimdi biz şu ifadeyi arkadaşlar iki kare farkı şeklinde yazarsak kosinüs x'in dördüncü kuvveti ile sinüs x'in dördüncü kuvvetini. Burası kosinüs x'in karesi artı sinüs x'in karesi. Bir de bunların eksilisi olacak. Kosinüs x'in karesi eksi sinüs x'in karesi. Bölü kosinüs x eksi sinüs x. Sinüs x'in karesi ile kosinüs x'in karesinin değeri bir eşit olduğundan bunun yerine bir yazdım. Yine aynı şekilde bir iki kare farkı daha çıktı. Kosinüs x'in karesi eksi sinüs x'in karesinde kosinüs x eksi sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs x diye yazabiliriz. Bölü kosinüs x eksi sinüs x. Limit pi bölü dört kırk beş demektir. X kırk beşe giderken. Şu ifadeler birbiriyle aynı olduğundan sadeleşecek ve x yerine kırk beş yazarsak, limit yerine alırsak kosinüs kırk beş artı sinüs kırk beş.
Kosinüs kırk beş ve sinüs kırk beşin değerleri kök iki bölü ikiye eşit. Bir tane de buradan kök iki bölü iki. Sonuç kök iki gelecektir. Doğru yanıtımız Denizli seçeneği. Üçüncü sorumuz. Limit n ikiye giderken bir eksi ikinin küpü çarpı n eksi birin faktöriyeli bölü n artı ikinin faktöriyelinin limit değeri kaçtır? Şimdi herhangi bir tanımsızlık noktası olmadığından limit değerini yerine yazacağız. Yani ikiye gidiyoruz. O zaman n yerine iki yazarsak burası bir eksi iki çarpı ikinin küpü çarpı iki eksi bir faktöriyel bölü iki artı iki faktöriyel olur. Şimdi şurası arkadaşlar bir eksi dörtten eksi üç, eksi üçün küpünü alırsak burası eksi yirmi yedi gelecek. iki eksi bir, bir faktöriyel olur. bir faktöriyelin değeri birdir. iki artı iki dört olacak. dört faktöriyelin değeri de yirmi dörde eşit. Biz bunu üç ile sadeleştirirsek eksi dokuz bölü sekiz çıkacaktır. Doğru yanıtımız Denizli. Sorumuz şu şekilde. Limit x bire giderken logaritma iki tabanında x kare artı iki x eksi üç eksi logaritma iki tabanında x kare artı altı x eksi yedi. Şimdi öncelikle bir düzenleyelim. Logaritmada tabanları aynı, arada eksi işareti varsa arkadaşlar biz bunları bölüm şeklinde yazıyorduk. Yani bunu limit x bire giderken burası logaritma iki tabanında şurası x kare artı iki x eksi üç bölü x kare artı altı x eksi yedi. Şimdi burada da arkadaşlar x yerine bir yazdığımız zaman sıfır bölü sıfır çıkacaktır. O yüzden tanımsızlığı ortadan kaldırmak için çarpanlarını ayıracağız. Yani limit x bire giderken logaritma iki tabanında. Şimdi şu üstü çarpanlarını ayırırsak bu x'e x artı üçe eksi bir. Yani x artı üç çarpı x eksi bir olacak. Diğer ifade ise x'e x artı yediye eksi bir. Burası da x artı yedi çarpı x eksi bir. X eksi birler birbirini götürecek ve logaritma değerinin limit değerini bulursak, yani x yerine bir yazarsak sonuç logaritma iki tabanında x yerine bir yazarsak üst taraf dört, alt taraf sekiz. Bunlar sadeleşirse logaritma iki tabanında bir bölü iki olur. bir bölü iki dediğimiz ifadede iki üzeri eksi bire eşittir. Logaritmanın özelliğinden bu başa geçerse bu eksi bir olarak bulunacak. Doğru sonuç Ceyhan.
Sorumuz şu şekilde. Fx eşittir yirmi bölü x kare eksi m eksi iki çarpı x artı dört. Fonksiyonun tüm gerçel sayılarda sürekli olduğuna göre m'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi kesirli ifadelerin sürekli olabilmesi için aslında fonksiyonlarda, yani bu kesirli bir fonksiyon çıktığından dolayı paydayı sıfır yapan değerlerin olmaması lazım. O yüzden biz burada paydanın kökünün olmadığını düşüneceğiz. Yani delta'nın sıfırdan küçük olması gerekir. Biz burada delta dediğimiz ifade aslında b kare eksi dört a c'ye eşitti. B kare eksi dört çarpı a çarpı c küçüktür sıfır yapacağız. B dediğimiz ifade eksi parantezinde m eksi ikinin karesi eksi dört çarpı a'sı bir, c'si de dörde eşit. Küçüktür sıfır yapacağız. Kare açılımı yaparsak eksinin karesi zaten artı gelecek. M eksi ikinin karesini alabiliriz. M kare eksi dört m artı dört. Eksi dört ile de dördü çarparsak burası eksi on altı küçüktür sıfır. Düzenlediğimiz zaman m kare eksi dört m eksi on iki küçüktür sıfır olacak. Çarpanlarını ayırırsak m'e m eksi altıya artı iki. Buradan köklerimiz altı ve eksi iki olarak bulunur. Tablo yaparsak m'nin tablosunu yapıyoruz. Eksi sonsuzla artı sonsuz arasında iki tane kökümüz var. Birisi eksi iki, birisi altı. Kökler çözüm kümesine dahil değil arkadaşlar. İşaret olarak artı ile başlayacağız. Eksi artı. Sıfırdan küçük olan yerler, yani eksi iki ile altı arasındaki tam sayıları alacağız. Bunların toplamını istiyor. O zaman eksi birden başlayıp arkadaşlar beşe kadar olan sayıların toplamı. Eksi bir artı bir birbirini götürecek. beş, dört daha dokuz, üç daha on iki, iki de buradan on dört. Doğru yanıtımız Bursa. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Bir grafik sorusu. Fx fonksiyonun grafiği verilmiş ama gx fonksiyonunu fx fonksiyonuna göre oluşturmuş. Gx fonksiyonunun süreksiz olduğu kaç nokta vardır? Şimdi g fonksiyonunu şuraya yazayım arkadaşlar bir kez daha. Fx bölü x küp eksi yirmi beş x. Şimdi gx fonksiyonu aslında ilk bakmamız gereken yer paydası. Bir kesirli ifade gibi düşünürsek paydanın sıfır olması durumunda tanımlı olmaz, tanımsızlık ortaya çıkar. Görüntü bulamadığımızdan dolayı da süreklilikten bahsedemeyiz. O zaman biz öncelikle paydayı sıfır yapan noktalar süreksizlik noktalarıdır. Bunları bulalım. X parantezini alırsak burası x kare eksi yirmi beş eşittir sıfır diyeceğiz. X kare eksi yirmi beşi de x eksi beş, x eksi beş, x artı beş diye iki kare farkı yapabiliriz. X eksi beş, x artı beş.
Buradan da köklerimiz sıfır, beş ve eksi beş gelir. üç tane süreksizlik noktası burada var. Bir de şuna bakacağız. Pay kısmındaki ifade arkadaşlar. Eğer limiti yoksa süreklilikten yine bahsedemeyiz. Çünkü g fonksiyonu fx fonksiyonundan oluşuyor. Şimdi fx'in grafiğini incelediğimiz zaman sıçrama noktalarında sağdan ve soldan limit değerleri farklı çıkar. O yüzden o noktalarda limit yoktur. Limit olmadığından süreklilik yoktur. O zaman bir sıçrama noktası eksi bir. Eksi birde sağdan soldan limit değerleri farklı gelir. İkinci sıçrama noktası iki ve üçüncü sıçrama noktası da üç. üç tane de buradan süreksizlik noktamız gelecek. Eksi bir, iki, üç. O zaman bu fonksiyon toplamda altı tane süreksizlik noktası vardır. Doğru cevabımız Ceyhan. On sorumuz arkadaşlar bir grafik sorusu. Y eşittir f iki x eksi bir eğrisinin grafiği verilmiş. Bizden limit x ikiye giderken bir fonksiyon limit değeriyle x altıya giderken başka bir fonksiyonun limit değerlerinin toplamı istenmiş. İstenilen nereden başlayalım? X yerine iki yazarsak limit değerini bulabiliriz. Burada burası dört çarpı f'in tersi. X yerine iki yazarsak burası f'in tersinde sıfır bölü. X yerine payda da iki yazarsak burası da f eksi bir gelir. Artı ikinci limit değerinde x'e altı yazarsak bu da f beş olacaktır. Şimdi öncelikle şu fonksiyonun grafiğini inceleyelim ve sonuçları yerine yazacağız çünkü. Şimdi x yerine eksi bir verdiğimiz zaman buradaki görüntü sıfırdır. Fonksiyonumuz f iki x eksi bir olduğundan x'e eksi bir verirsem bu f eksi üç olur. Görüntü de sıfıra eşittir. Şimdi x'e sıfır verdiğim zaman görüntü iki. O zaman fonksiyonda x yerine sıfır yazarsam burası f eksi bir olur. Bu da ikiye eşit. X'e üç verdiğimiz zaman görüntü dört çıkıyor. X'e üç verdiğimiz zaman da burası f beş olur. f beşin değeri de dört. Şimdi f'in tersi sıfır lazım. Onu da şuradan bulacağız. Şu fonksiyonu karşıya atarsak aslında bu eksi üç eşittir. F'in tersi sıfır eşittir. Yerine yazarsak burası dört çarpı eksi üç bölü f eksi birin değeri iki idi. iki yazdık. Artı f beş, f beşin değeri dörde eşit, artı dört. Düzenlersek burası eksi on iki bölü ikiden eksi altı artı dört. Sonucumuz eksi iki olarak bulunur. Yani Ceyhan seçeneği.
Evet arkadaşlar, güzel bir soruyla bitirdik. Kolay diyemeyeceğim arkadaşlar. Aslında grafik okuma bilgisiyle limitin karışımı bir soru. Burada da fonksiyona dikkat edeceğiz. Fonksiyonumuz iki x eksi bir fonksiyonu seçilmiş. Burada x'i yerine yazarak görüntüye eşitliyoruz. Limit zaten bulunurken arkadaşlar noktayı yerine yazdığımız zaman limit değeri hesaplanıyor. Yalnız burada önemli olan görüntüleri bulabilmekti. Biz de bunu bu şekilde çözdük. Evet arkadaşlar, bir sonraki yine videoda karışık sorulara devam ediyoruz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.